Selamünaleyküm arkadaşlar. Üretirsek Yeriz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler de iyiyiz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Korumuza geldik. Hayvanlarımıza dışarıya doğru suya çıkaracağız arkadaşlar. Korumuzun içindeki gölette su miktarı bitti. 3-4 gündür hayvanlarımız arazimizdeydi. Onları dışarıya çıkaracağız. Eksiğimiz de var. Eksikler de buluşsun anlamında. Bugün bir çuval yem getirdim arkadaşlar. Oldukça fazla bir şekilde yem getirdim. İçinde arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi kepek var, arpa ezmesi var ve mısır ezmesi getirdim arkadaşlar. Süt bakımından iyi olur dediler. Ben de aldım. Geçen sene az miktarda almıştım. Güzel olmuştu, karıştırdım. Şimdi biraz tavlayacağım onu arkadaşlar. O şekilde kaplarımıza dökeceğiz tekrardan. Eksiklerimiz var dedik. O yüzden dışarıya salacağım. Su da yok zaten arazimizin içinde. Yağışlar oldu. Su vardı belli bir miktar. Ama büyük ihtimal bakmadım, birazdan bakarım. Su bitmiştir. O yüzden dışarıya salacağım. Hem eksikler buluşsun anlamında hem de biraz dışarıda da gördüğünüz gibi çimler güzelce çıktı arkadaşlar. O yüzden dışarıya salacağız. Suya salacağız arkadaşlar. Şimdi ben getirdiğim yemi güzelce tavlayacağım, karıştıracağım. İki tane çuvala aktarımı yapacağım mecbur. Karışsın diye. O şekilde hayvanlarımıza vereceğiz arkadaşlar. Evet dostlar. Şu an yemleri karıştıracağım. O yüzden telefonu koydum. Çekim yapalım diye. Burada hafif suyumuz var. Biraz su katacağım da. Çok da su iyi olmaz. Yetmeyecek bile arkadaşlar bu su. Şimdi hayvanlarımızı dışarıya salarken yine geçen günkü sistem gibi yemleri vereceğiz burada. Çok da tavlanmasına gerek yok arkadaşlar. Kepek zaten arpa ezmesiyle, mısır flakeyle karışmış durumda. Bunu da ikiye böldüm arkadaşlar. Bugün fazla getirdim. Dışarıya çıkmalarının bir ödülü olsun istedim. Şimdi bunları yem verdikten sonra etrafa biraz araştıracağım. En son doğuran ineğimiz de danası, o da yok arkadaşlar. Nerede bilmiyorum.
Bir türlü buluşmadılar. Çok güzel kokuyor arkadaşlar, mükemmel. Şimdi durduralım biraz. Evet dostlar, kaplarımızı getirdim. Şimdi onların içine doldurup hayvanlarımızı vereceğim. Artık zaten bu şekilde yere de versem ziyan olmaz. Çünkü zebil etme durumu yok. Ziyan olma açısından geçici olarak bunları çözdüm arkadaşlar. Bugün önemli bir şeyi unuttum tabii arkadaşlar. Yemimizin içine biraz tuz karıştırmamız lazımdı. Onu unuttum. Diğerki seferlerde artık onu da getiririm abi. Dolu dolu yiyecekler arkadaşlar bugün. Mısır filaki tek başına pek geçen sene sevememişlerdi. Bakalım bu dönem arpa ezmesiyle karışık. Hepsi yesin diye ben taşların üzerine de dökeceğim arkadaşlar. Gayet bol şekilde yiyecekler arkadaşlar. Arpa ezmesi arkadaşlar 450 olmuş. Çuvalı bizim bölgede. Kefeyi de 340'a verdiler arkadaşlar. Bol bol dökeceğim üstlerine daha. Bolca yiyecekler arkadaşlar.
Yağmurlar güzel yağdı çok şükür. Dışarıda doğa yeniden canlandı. Eksikleri de bir tamamlayabilseydik arkadaşlar çok güzel olacaktı. Şöyle ayrı ayrı veriyorum. Sesim gidebilir. Mikrofon kesilebilir arkadaşlar. Bu noktalara vereceğim. Hayvanlar birbirine zarar vermesin. Bir tane şuraya koyalım. Gel. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bugün elimiz bol geldi bugün. Şu yukarıya doğru da götüreyim. Erkek danalarımız sürümüze dahil olsa çok daha güzel olacak arkadaşlar. Ama kendi böyle yaparak yem israf etmemiş oluyoruz. Yorumlarda belirtiyordunuz arkadaşlar, hani bir yer hazırlasan. Ya aslında çok güzel fikirler geliyor. 2-3 tane varil bulup ortadan kestirsek mükemmel derecede yem ahırı yapabiliriz yani.
Burada var. Şu noktaya koymadık. Bu ilk baştakini büyük ihtimal reis yer. O yüzden reise her zaman fazla veriyorum. Reis fazla yemeli. Hazır mıyız? Sarı kız bakıyorsun oradan. Hazırsak çıkıyoruz. Gel. Hadi bakalım bismillah. Bakın bu sefer eksikleri reis tamamlayıp öyle geliyorsunuz yanıma. Birken 2 oluyor, ikiken 3 oluyor. Üçken 5 oluyor. Yapmayın bunu. Arkadaşlar çok bir beklentimiz yok. Hadi. Haydi. Haydi. Gel. Gel. Kara kız. Şşt. Ya salak mısın ya? Git. Haydi. Haydi. Dağılın. Gel. Hadi bak burada dolu. Ha. Ha. Gel. Ha. Gel. Siz yerden yiyin. Evet arkadaşlar. Herkes, sesim gelmiyordur büyük ihtimal. Herkes varmış varacağı yere. Güzel.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sistemi çözdük. Bu şekilde yem yemeyen hayvanımız dahi yem yemeye başladı. Gerçekten güzel bir durum. Doğacakları kontrol edelim. Kapımızı kapatalım. Sayımızı da sayalım. Zaten çok eksiğimiz var arkadaşlar. Giden meraya gidiyor, otlamaya gidiyor. Video çekmediğimiz zamanlarda genelde eksik olan hayvanlarımızı da aramaya çalışıyoruz. Burada bulunan hayvanları dışarıya salıyoruz. Salıyoruz ki diğer olmayanlarla birlikte gelsinler. Ama maalesef gelmiyorlar. Şimdi güzelce yemlerini yesinler. Kaplar iyice doldu arkadaşlar. Dolu dolu verdim. Kolay kolay bitmez. Mısırlarını ayırıyor mu diye bakıyorum da yiyor, yiyor ya. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bora, Ateş hepsi ayrı ayrı yiyor. Şu siyah ineğimiz çok bencil. Kendi önündekini bitirmeden arkadaşlar diğerlerinin salça olmaya çalışıyor. Gel. Hı. Gel, gel, gel. Kız. Gel buraya. Gel.
Git ateşle ye. Evet dostlar, hepsi yiyor. Kalanı da araçta gezdirmek istiyorum. Daha da versem sıkıntı. Çok verdim. Yemlemeyi göstermiş olduk sizlere arkadaşlar. Bakın burada hepsi güzelce yiyorlar. Şimdi doğumlar daha başlamadı bizim. Bu reis daha karın yapmadı. Şuradaki zayıf ineğimiz inşallah daha da kendini geliştirecek. Bakın burada sarı kızımız var. Bu da gebe. Aynen. Bunu saymadık geçen galiba. Bu da gebe inşallah. Şu siyah ineğimiz doğumu daha var. Meme salmamış. Buradaki sarı kızımız. Bu da ilk doğuracaklardan arkadaşlar. Ama bu oldukça yakın. Bakın. Hepsi yemlerini yiyorlar. Bu siyah düvemiz. Geçen bir arkadaşımız yorumlarda bu siyah ve alacalı düve için gebe olduklarını dile getirmiş. Siyah düvemiz için ben de gebe olduğunu düşünüyorum. Alacalı düvemizi ihtimal vermiyordum. Zayıf diye arkadaşlar. Ama o da gebe diye söyledi arkadaşımız. Sağ olsun buradan yorumlardan etkileşim halinde oluyoruz arkadaşlar. Bu düvemiz de doğmaz herhalde. Bu biraz kısa kaldı boyu.
Buradaki ay boynuzun düvesi geçen sene kaçıncı, üçüncü, ikinci doğuran ineğimizin yavrusu arkadaşlar. Bakın burada Bora var. Ateş var. Bakın şöyle manzaranın güzelliğinde. Kızımız da yiyor. Bora da bu şekilde arkadaşlar. Bora. Herkesten önce bitirmişsin lan. Aferin. Ay maşallah. Aslında arkadaşlar bir dostumuz daha yorumlarda erkekleri ayır diye söylemiş. Ayırsak gerçekten çok da güzel olur. Ne oldu Ateş? Git annenle ye. Selam şak. Eyvallah hacı. Erkekleri ayır demiş. Bunları ayırsam gerçekten güzel olurlar. Boynuzları çıkmaya başladı. Ateş. Annenle yiyemiyor musun yoksa? Bu da diğer boz ırkımız arkadaşlar. Annesi yedirmiyor mu yoksa? Gofret. Hiç yem yemeyen ineğimiz herkesten yemci oldu arkadaşlar. Zaten böyle olur. Hiç yem yemeyen yeme bir başladığı zaman eğer diğer hayvanlara da ürkütüyorsa, güçlüyse hepsinin yemini yemeye çalışıyor. Gofret. Ateş. Bu da Gofret'in buradaki düvemizin annesi arkadaşlar. Bu da gebe. Bu da boşta kalmış bu yem kabı arkadaşlar. Reis geliyor şu an. Reis de yemini yemeye başladı. Vay be.
Eski videolarımızda biliyorsunuz dostlar, bu ay boynuzumuza benzeyen ay kızımız vardı. Onu vurmuşlardı geçen sene, bir yıl önce. Onun mahkemesi görülmeye başlandı. İnşallah bunları yapanlardan adalet cezasını verecektir. Şu ön ayağının üst noktasından arkadaşlar kurşunla vuruyorlar. Burada bir hareketlilik oldu. Kurşunla vuruyorlar. Boğazını kesiyorlar, etini alıyorlar hırsızlar. Duruşma görülmeye başlandı. İnşallah haklı davamızda adalet tecelli edecektir ve suçlular cezalarını çeker inşallah. Aynı böyle, hatta doğumuna bir ay bile yoktu ay kızımızın. Gebe bir ineği katlettiler arkadaşlar. Onun davası görülmeye başlandı inşallah. Güzel sonuçlar aktarırız sizlere dostlar. Gofret. Aha Bora. Ay maşallah. Bu sarı düvemiz arkadaşlar hiç ele gelmezdi. Yem yemeye başladığından beri bir hareketlilik, bir yakınlaşmalar. Bakın. Şimdi bunlar merada. Bakalım. Hasan abi de oradan traktörle geçti geliyor. Evet dostlar, şimdilik kapatıyorum. Evet dostlar, Hasan abi tankeriyle su getirmiş. Su sıkıntısı kalmadı artık. Ama yine de hem kendi kullanıyor hem de hayvanlara orada su veriyor. Arazilerimize daha tam teşekküllü su girmedi arkadaşlar göletlere. O yüzden Hasan abi de arazisinde baktığı için hayvanlarına su tankerle su çekiyor. Şimdi hepsi yemlerini yediler. Kaplarını topluyorum arkadaşlar. İyi kötü kaplarımız var. <laughs> Onları da ziyan etmeyelim. İş görüyor mu? Görüyor arkadaşlar. Ha, hiç vermesem yine çok da ziyan olmuyor ama garanti iş yapalım artık.
Şimdi temennimiz bu ineklerimizin eksik hayvanlarımızla buluşmasını istiyoruz. Eyvallah, sen de bir selam çak. Bu ineğimiz de yakın. Hemen hemen bir ayları var arkadaşlar. Hiç yem yemeyen ineğimize bak la. Yüüt. Şşt. Neymiş gari bu lan? Yeter gari. Bunlar zor günler için. Evet dostlar. Bugün yine hayvanlarımızla ilgili sizlere küçük bir paylaşım yapmak istedik. Eksiklerimiz var. Eksikleri tamamlamaya çalışıyoruz. İnşallah onları da tamamladıktan sonra yolumuza devam ederiz. Artık doğuracaklara yöneliriz diyelim. Evet dostlar, videomuzu kapatmadan önce Uşak Banaz İmrenz köyünde üreticilik yapan saygıdeğer abim Rahmi Konkur abime çok sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Ari işletme yolunda önemli adımlar attı. Videolardan da izliyorsunuzdur. Keyifle ben de izliyorum arkadaşlar. İnşallah Rabbim hedeflerine ulaşmasını nasip eder. Bizlere de onun gösterdiği hedeflerde yürütmek, yürümek nasip olur inşallah. Buradan selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz dostlar.